Birinci sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki metinde yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisine değinilmemiştir? İnsanoğlu soğuk hava ve yabani hayvanlardan korunmak amacıyla avlayabilecekleri hayvanların, toplayabilecekleri meyve sebzelerin olduğu su kaynaklarına yakın doğal barınakları yaşam alanı olarak seçmiştir arkadaşlar. Şimdi sorumuzu okuduğumuz zaman korunma amacıyla arkadaşlar güvenlik. Çünkü güvenli bir alanda yaşamaları lazım. Bu yüzden kendilerini koruyabilecekleri bir alanda yaşıyorlar. Peki toplayabilecekleri, avlayabilecekleri hayvanların olması da beslenme kaynaklarına yakınlığı sağlar arkadaşlar. Peki bir de insanoğlu soğuk şartlarda yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Dolayısıyla soğuk havadan da korunması lazım. İklim şartları da etkilidir. Fakat tarım alanlarına yakınlıktan bize bahsedilmemiştir. Bu bir etken değildir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuza baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 26. maddesinde düşünceyi açıklama ve yayma hürriyetine, 27. maddesinde ise bilim ve sanat hürriyetine doğrudan yer verilmiştir. Buna göre 1982 Anayasası'nda bu maddelere yer verilmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar şıklarımızı okuyalım. A. 1900 Anayasası'ndaki bu maddelerin eklenmesiyle ilk kez özgür düşünce ortamı oluşturulmuştur. Arkadaşlar daha evvelinde de 1924, 1961 anayasalarında da bu özgür düşünce ortamı zaten olan bir şeydi. Sadece yasaya dökülmüştür. 1982 böyle bir çıkarım ilk kez yapıldığına dair yoktur arkadaşlar. Bilim ve sanat hürriyetinin olduğu yerde düşünce özgürlüğüne gerek kalmamıştır. Arkadaşlar asıl bilim ve sanatın olduğu yerde düşünce özgürlüğüne gerek vardır. Bu yüzden B şıkkı çıkarım olarak yapılamaz. Türk bilim insanları sadece bu maddeler sayesinde çalışmalarını yapabilmişlerdir. Hayır arkadaşlar, dediğimiz gibi daha evvelinde de Türkiye'de bilim insanları gelişmiştir. Cahit Arf gibi Atatürk devrinde bilim insanları çıkmıştır. O yüzden sadece bu maddeler sayesinde yapıldı demek doğru olmaz. D şıkkına baktığımız zaman Türkiye'de bilimin gelişmesi için gerekli ortamın sağlanması anayasa ile olmuştur. Evet arkadaşlar, anayasa Türkiye'deki belli şeylerin nasıl yapılacağına dair bir kitaptır, bir yasa kitabıdır, bir kural kitabıdır. Dolayısıyla bunda da bu çıkarımın yapılabileceğine dair açıklamalar verilmiştir. Evet arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bir ülkede çalışanların ekonomik faaliyetlere göre dağılımları şu şekildedir. Tarım %5, sanayi %50, hizmet %45. Buna göre verilen ülke ile aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Gelişmiş bir ülkedir çünkü sanayi ve hizmet oranı gelişmiş ülkelerde yüksektir. Bu ülkede tarımda verim düşüktür. Asla arkadaşlar, gelişmiş ülkelerde makineli tarım yapıldığından daha fazla verim elde edilir ve bu tarımı geliştirir arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneği yanlıştır, ulaşılamaz. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman ülkemizin nüfusu ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir arkadaşlar? Şimdi şıklarımızı okuduğumuz zaman arkadaşlar, nüfusun büyük çoğunluğu batıda toplanmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Ülkemizde bu şekilde. Çünkü doğu dağlıktır, sanayi imkanları, iş imkanları daha azdır. Dolayısıyla batıda toplanmıştır. Ülkemizdeki göç hareketleri genelde kırsal kesimlere doğrudur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Ülkemizde iş bulunabilmesi için sanayiye ihtiyaç olduğu için kırsal kesimlere değil kentsel kesimlere doğrudur. Kıyılarımız iç kesimlere göre daha kalabalıktır. Evet, liman nüfusun artmasında etken rol oynar arkadaşlar. Doğuda nüfusun genel olarak az olmasının nedeni bölge dışına göç vermesidir. Evet arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımız zaman verilen yerlerin ortak özellikleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Doğu ve Batı Karadeniz, Hakkari yöresi, Muğla Menteşe yöresi, Teke ve Taşeli platoları arkadaşlar. Şimdi dağlık ve engebenin fazla olması nedeniyle nüfusun az olduğu yerlerdir. Evet arkadaşlar. Baktığımız zaman bu coğrafyalarımızda dağ ve engebe fazladır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımız zaman verilen Türkiye nüfus artış hızı grafiğine göre arkadaşlar aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi nüfus artış hızında son yıllarda bir nüfus düşüş söz konusudur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nüfus artış hızı şöyle bakın çizdiğim şekilde gösterilmiş. Kırmızı şekilde gösterilmiş. Bu nüfus artış hızımız. Ve evet son yıllarda aşağı doğru bir iniş vardır arkadaşlar. Şöyle bir iniş vardır. Dolayısıyla buna ulaşılabilir. Nüfus artış hızının en düşük olduğu yıllar 2000'li yıllardan sonradır arkadaşlar. 2000'li yıllardan sonra evet nüfus artış hızı diğer yıllara kıyasla daha az olmuştur.
C şıkkına baktığımız zaman nüfus artış hızının 1940-45 yılları arasında düşük olmasının sebebi Almanya'ya işçi göçlerinin yaşanmasıdır. Arkadaşlar bir kere bu grafikte verilmemiş. Kaldı ki o yıllardaki nüfusun artış hızının düşük olmasının sebebi askere alımdır arkadaşlar. Almanya'ya işçi göçleri değildir. Almanya savaştadır o yıllarda. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği arkadaşlar. 7. sorumuza baktığımız zaman bazı şehirlerimizin belirli bir ekonomik faaliyete bağlı olarak nüfusları kalabalıktır. Mesela aşağıdaki şehirlerimizden hangisinin nüfusu farklı bir nedene bağlı olarak kalabalıktır arkadaşlar? Şimdi Adana Çukurova'da tarım faaliyeti yaygındır. Sakarya Ovası'nda tarım yaygındır. Çarşamba Ovası'nda yaygındır ama Zonguldak'ta nüfusun fazla olmasının nedeni taş kömürü madenidir arkadaşlar. Ülkemizde çıkan taş kömürü madeni Zonguldak'tan çıkarılmaktadır. Dolayısıyla nüfusu kalabalıktır. Cevabımız B seçeneği. 8. sorumuza baktığı zaman yukarıdaki bilgilerin doğru olabilmesi için hangi numaralı şehirler yer değiştirilmelidir? Birinci İstanbul sanayisi geliştiği için yoğun nüfusludur özelliği verilmiş. Evet, İstanbul yoğun nüfuslu ve sanayisi gelişmiş bir kenttir. İkinci öncülümüze baktığımız zaman Antalya yaz aylarında turizmden dolayı yoğun nüfusludur. Evet arkadaşlar, Antalya denize kıyısı olduğu için yoğun turizm görülmektedir. Dolayısıyla yoğun nüfusludur. Peki Ağrı yeraltı kaynaklarına bağlı olarak yoğun nüfusludur. Batman dağlık ve engebeli olduğu için nüfusu azdır. Arkadaşlar şimdi bunların değişmesi lazım çünkü yeraltı kaynakları arkadaşlar Batman'da fazladır. Oradan petrol çıkmaktadır Raman Dağı'nda. Petrol çıkmaktadır. Dolayısıyla burada yer değişimi olmalıdır. Dağlık ve engebeli olduğu için Ağrı'nın nüfusu azdır. Orada da Büyük Ağrı Dağı vardır. Bildiğiniz üzere ülkemizin en büyük dağıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Verilen bilgilere göre soru işaretiyle gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Arkadaşlar yazıyı ilk kullanan uygarlık Sümerlerdir. Matbaayı kullanan ilk uygarlık da arkadaşlar Çinlilerdir. Yazıyı Anadolu'ya getiren uygarlık da Asurlulardır. Asurlu tüccarlar görüyor Sümerlerden ve Anadolu'ya getiriyorlar. Cevabımız D seçeneği. Bu bilgilere dayanarak kıyı bölgelerimiz ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ülkemizde nüfus genellikle kıyı bölgelerinde toplanmıştır. Kıyı bölgelerimizde nüfusun yoğun olmasında iklim koşullarının uygun olması, iş imkanlarının fazla olması, tarım ürünü çeşitliliğinin olması gibi nedenler etkili olmuştur. Peki arkadaşlar şıklarımızı okuyalım. Uygun iklim şartlarına sahiptir. İklim koşullarının uygun olması demiş, bakın gördüğünüz üzere A şıkkını eledik. Yetiştirilen tarım ürünü çeşitliliği daha fazladır. Evet arkadaşlar, tarım ürünü çeşitliliği Gördüğünüz gibi burada fazla olduğunu belirtmişler. Dolayısıyla B de elendi. İş olanakları daha geniştir. İş imkanlarının fazla olması. Evet arkadaşlar, bu da verilmiş. Tamamı yoğun nüfuslu yerlerdir. Hayır arkadaşlar. Ülkemizde her kıyı yoğun nüfuslu değildir. Çünkü hepsinde turizm ya da sanayi imkanları gelişmemiştir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. 11. soruya geldiğimiz zaman ülkemizde eğitime %100 destek kampanyası çerçevesinde eğitime yardımda bulunan kuruluşlar vardır. Bu kampanya ile ulaşılmak istenen amaç aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Hangisi olamaz? Pardon arkadaşlar. Okuduğumuz zaman eğitim alanındaki eksiklikleri gidermek. Evet arkadaşlar, eğitime %100 destek kampanyası. Okula başlama yaşını düşürmek. Böyle bir amaç yoktur arkadaşlar. Okula başlama yaşı gene aynıdır. Cevabımız B seçeneği. 12. sorumuza baktığımız zaman Kerem'in anlatımına göre yaşadığı yerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Benim adım Kerem. Bizim ilçenin başlıca geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Sanayi tesisi yok denecek kadar azdır. Gençlerin çoğu büyük şehirlere göç etmektedir. Nüfusumuz her geçen yıl azalmaktadır. Yer şekillerimiz genelde dağlık alanlardan oluşur. Ovalık alanlar çok azdır. Kış aylarımız çok soğuk ve kar yağışlı geçer. Hatta bazı zamanlar yollarımızın kapandığı bile olur. Arkadaşlar şimdi Kerem'in yaşadığı şehir bizim doğu illerimize benzemektedir. Kar yağışlı, dağlık ve tarım ve hayvancılığın fazla olduğu yerlere benzemektedir. İş imkanları azdır. Evet arkadaşlar, nüfusta azalma yaşanması, bakın burada demiş ki genç nüfus büyük şehirlere göç etmektedir. Dolayısıyla nüfusta azalma yaşanmaktadır. İklim koşulları ve yer şekillerinin yerleşmeye pek uygun olmadığı dağlık alanda kış ayları çok soğuk ve kar yağışlı demiş arkadaşlar. Bu da elenmiştir. Genç nüfusun yaşlı nüfustan daha fazla olduğu. Hayır arkadaşlar. Genç nüfus göç ettiği için yaşlı nüfus daha fazladır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. 13. sorumuza baktığımız zaman Ankara'da yaşayan Hüseyin Bey şehrin kalabalığından ve gürültüsünden uzaklaşmak için Kazan ilçesinin İmrendi köyünde bahçeli bir ev alarak burada yaşamaya başlamıştır. Dostlarını ve akrabalarını ziyaret etmek için de sık sık Ankara'ya gidip gelmektedir. Bu durum Hüseyin Bey'in öncelikle hangi hak ve özgürlüğünü kullandığına örnek oluşturur? Arkadaşlar uzaklaşmak için şimdi ne tür bir eylemde bulunması lazımdır arkadaşlar? Yerleşme ve seyahat. Kazan ilçesine gitmiş ve yerleşmiş rahatça, bu ülkemizdeki bu özgürlüğün bulunmasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. 14. sorumuza baktığımız zaman hangileri iç göçün sonuçları arasında gösterilebilir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar.
Tarımsal üretimdeki verim düşüklüğü, nüfus dağılışındaki dengesizlik. Arkadaşlar, nüfus dağılışındaki dengesizlik kesinlikle iç göçün sonuçları arasında gösterilir. Bir taraf daha fazlayken öbür taraf daha azdır. Bu iç göç, dış göçle alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Miras yoluyla tarım topraklarının parçalanması, eğitim ve sağlık hizmetlerinin aksaması. Evet arkadaşlar, bazı yerlerde eğitim ve sağlık hizmetleri aksar çünkü oranın nüfusu gitgide azalır. Dolayısıyla oradaki eğitim ve sağlık hizmetleri daha az rağbet görür. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. 15. sorumuza baktığımız zaman yukarıda ülkemizdeki bazı ilçelerin nüfusu ve bunların yüz ölçümleri verilmiştir. Bu tablodaki bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, ilçelerdeki nüfusun eğitim düzeyleriyle ilgili bir şey verilmemiş. Buraya da bize nüfus verilmiş, yüz ölçümü verilmiş. Şimdi bu bize nüfus yoğunluğuyla ilgili bir şey çağrıştırıyor. İlçelerin nüfus yoğunluklarının ne kadar olduğuna ulaşılabilir. Nüfus bölü yüz ölçümü. Yüz ölçümü arkadaşlar. Nüfus yoğunluğuna ulaşılabilir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. 16. sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, Fenikeliler deniz ticaretiyle uğraştıkları için ticaret yaptıkları uygarlıkları da etkilemişlerdir. Bu şekilde Fenike alfabesi önce Yunan uygarlığına geçmiştir. Burada geliştirilen alfabeyi sonra İyonlular, onlardan da Romalılar almış ve sonra onlar da 22 harfli Latin alfabesini geliştirmişlerdir arkadaşlar. Buna göre hangisine söylenemez demiş. Latin alfabesinin bugünkü halini Yunanlılar ortaya koymuşlardır. Hayır, son hali Romalılar tarafından ortaya konmuştur. Dolayısıyla A seçeneğimiz yanlıştır, söylenemez arkadaşlar. 17. sorumuza baktığımız zaman Abbasi halifesi Me'mun Bağdat'ta Beytül Hikme adında bir bilim merkezi kurdurmuştur. Müslüman bilim insanlarının yanı sıra Hristiyan ve Musevi bilim insanları da burada önemli araştırmalar ve çeviriler yapmıştır. Bu gelişmelerin Abbasilerde aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenir arkadaşlar? Şimdi bu önemli araştırmalar, çeviriler yaptırılması, bilim merkezi kurulması direkt bilimle alakalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla ekonomi, askeri, toprak bütünlüğünün bununla alakası yoktur. Bilimsel çalışmaların hızlanmasıyla alakalıdır arkadaşlar. 18. soruya baktığımız zaman Hititler, Frigler ve Mısırlılar, Selçuklular, Osmanlılar gibi birçok uygarlık tarım faaliyetlerine önem vermiş, tarımın gelişmesi için çeşitli uygulamalar yapmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu uygarlıkların tarıma önem vermelerindeki başlıca ortak nedendir arkadaşlar? Şimdi ekonomilerinin tarıma dayalı olmaları. Evet arkadaşlar, bu ülkeler devrinde sanayi daha henüz gelişmemiş olduğu için bu ülkelerin ekonomileri tarıma dayalıdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir.
19. sorumuza baktığımız zaman İbn Sina 930-1037 yılları arasında Türkistan'da yaşamış bir tıp bilgindir. Çok tanınan Müslüman Türk bilginlerinden olan İbn Sina'nın Kanun adlı tıp kitabı 600 yıldan fazla Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutulmuştur. Bu bilgilere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Müslüman Türk bilim insanları dünya medeniyetine önemli katkılarda bulunmuşlardır. Evet arkadaşlar, İbn Sina Batı'da üniversitelerde okutularak katkı sağlamış. Orta Çağ'da İslam dünyasının tıp alanında ulaştığı noktaya Avrupalılar yüzyıllar sonra ulaşabilmişlerdir. Evet arkadaşlar, önce bu 600 yıldan fazla okutulmadan önce İbn Sina çoktan bu keşifleri yaptığı için İslam dünyası daha evvel ulaşmıştır. Avrupalılar Müslüman bilginlerin çalışmalarından yararlanmışlardır. Evet arkadaşlar, burada dediği gibi. Avrupalılar bilimsel alanda Müslümanlardan daha ileridedir. Ha, böyle bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevabımız D seçeneğidir. 20. sorumuza baktığımız zaman Osmanlı Devleti'ndeki tımar sisteminde çiftçiler özgürdür. Devlete ait olan toprağı boş bırakmamak şartıyla toprağı kendisi için ekip biçebilirdi. Fakat Avrupa'daki toprak sistemi olan feodaliteye göre çiftçiler neredeyse birer köle gibi çalışır ve elde ettiği ürünlerin tamamını toprak sahibi senyörlere verirdi. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Farklı toplumlarda farklı toprak sisteminin olduğu. Evet arkadaşlar, Osmanlı'da tımar sistemi, Avrupa'da feodalite görülmüş. Demek ki farklı toplumların farklı özellikleri var toprak hakkında. Buna ulaşılır. Osmanlı'da toprakların tamamının devlete ait olduğu, buna ulaşılamaz arkadaşlar. Tımar sistemi köylülere toprak verip onların toprağı işlemesiyle olan bir sistemdir. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Avrupa'da ekonomik ve sosyal açıdan adaletsizliğin hüküm sürdüğü. Evet arkadaşlar, derebeyler feodalite ile yükselmiştir. Bu da adaletsiz bir toprak ve ekonomik anlayışın görüldüğünü göstermektedir arkadaşlar. Bir taraf çok yükselirken halk düşmüştür arkadaşlar ekonomik açıdan. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar.